Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün dedemle beraber kırık koltuğu yapacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve dedemle beraber bir hayli yıpranmış ve kırılmış koltuğu onaracağız. Evet, biz çoktan başladık bile. Hemen alt altını çıkarttık, koltuğun oraya koyduk.
İki tane oraya, bir tane oraya.
Dedem hesaplama yapıyor. Buralar hep kırılmış.
Evet.
Şöyle çizgilerden de görebiliyorsunuz.
Şurada.
Bakın, tutacak hiçbir şey yok.
Bakın. Evet.
Kalmamış burada. Bir tek oradaki uç tutuyor. Bir de şuraları görüyorsunuz. Oralar hep çıkmış. Böyle arka, arkaya çektiğimizde arkada hep bu tahtalardan vardı.
Şuralar. Evet.
Evet dede, nasıl yapacağız? Bize bir anlat.
Ana.
Burayı yaparak da şurayı sıkmamız lazım işkenceyle.
Tamam işte, nasıl yapacağız?
Nasıl işkence bulacağız komşulardan?
İşkence ne?
Evet.
O ne? O ne dede?
O ne dede?
Parçayı birbirine yapıştırmak için işkence ayarlayacağız.
Hmm.
Tutkal gibi bir şey mi?
Evet.
Başka ne lazım?
Tutkal lazım işte.
Ne? Tutkal şu değil mi?
Dur bir dakika kızım.
Tutkal.
O çok ses çıkıyor.
Ne çok çıktı.
Alabilirim, ben çıkartabilirim.
Dur, sen çıkarama onu.
Ne olur ne olur. Olsun, bir kere de.
Batırırız, dur. Onu düzenleyeceğiz, çekmem lazım.
Evet arkadaşlar, gelin bu arada biz koltuk için kullanacağımız malzemeleri tanıtayım. Bu dede, bunun adı neydi?
Dikkatli.
İskarpileymiş.
Bu da e, metre.
Metre. Bu tornavida.
Bu da
Vida.
bir de
Vidalarımız var işte. Evet arkadaşlar, bu da şarjlı matkap. Böyle çalışıyor.
bu da güçlü çekiç.
Sonra keser yani.
Keser.
Bakın burayla çakıyorsunuz. Vidayı çakıyorsunuz burayla. Burayla toprağı falan kazıyorsunuz işte. Ucu sivri.
Bu da
İşte toprağı kazıyoruz. Mobilya falan işte tahtalara yarıyoruz. Burayla da çivi çıkartıyoruz. Bak şimdi mesela yapacak gibi.
şu, şu da küçük küçük çekiç.
Evet, o da çekiç. Bu kerpeten.
Şu da kerpeten.
Evet. Kerpetenimiz. Bu da böyle ne bir küçük şeyleri tutup da çekmek için kullanılıyor.
Bakın.
Evet arkadaşlar, aslında burası bir yazlık.
Evet.
Ee, burası babamın arkadaşının yazlığı. Daha yeni aldı. Onun için biz işte içerideki malzemeleri falan onarıyoruz. Böyle kırık dökük şeyler var. Onları onarıyoruz. Tekrar baştan yapmak için. Ona sürpriz yapacağız.
Dur kızım.
Uy.
Ne?
Nasıl
Tutkal kızım.
Kalma.
Evet.
Dede o güçlü tutkal mı?
Ahşap tutkalı kızım.
İşte güçlü tutkal.
Şöyle öne gelecek herhalde bu.
Dede bu hemen kurumaya mı başladı?
Kurumayacak canım. Hemen kurumaz bu kızım. Bunu
Dede bu arayı sıkmamışsın.
sıktım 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 sıktım.
Elisa dur.
Bir dakika kızım.
Dede burası düşüyor.
Elisa. Dur düşecek kızım, ben onu
O çiviyle çakıldı.
Evet.
Var.
Bir tane de şuraya koyarsak.
Var.
Şuraya. Hah.
Ha bak o mantıklı.
Ha. Bunu da şöyle koyacağız şuraya. Bir tane de şuraya koyduk. Şimdi birazımızı aldık mı?
Şarjımızı alalım.
Aldık şimdi.
Şarjımızı alalım.
Aldık hepimize. Gelelim meseleye bir.
Buraya çakalım mesela.
Dur kızım.
Mesela.
Şu vidadan tut. Ver onu bana. Vidayı tut bakayım bir. Ben şunu bir ayarlayayım şöyle.
Dede sonra da ben sıkılayabilir miyim?
Dur.
Ben de.
Sıkılmayacağım. Dur. Ver bana şimdi ufak vidadan iki tane. Bir tane daha ver.
Hemen gitti. Öyle alıyor mu?
Almadı işte, yıpranmış eski şey.
Koltuklu ufak tefek rutuşlar için boya kalemlerimi götürüyorum. Koltuğu güzelce o tutkal olan yerleri kamuflaj edeceğiz. Eyvah eyvah eyvah. Neyse yavaş gidersen bir sıkıntı olmaz herhalde.
Hadi gel. Bir de sesli şeyler
Dede!
Efendim.
Geldim. Şimdi dede bakar mısın?
Heh, efendim. Baktım.
Hangisi daha iyi kamuflaj olabilir?
Olur. Tut tut kalı kurusun. Tut kalı kuruyunca belli etmez o.
Bir önemi kalmadı.
Bir dakika dur lan.
Ama yok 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 yok.
Dur ha.
Bir önemi yok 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 yok.
Dur kızım.
Ama yok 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 yok. Bir önemi yok yok.
Dede bu koyu geldiyse bir ton açığı var.
Ne?
O renk.
Bakalım kızım.
Marangoza işkence almaya gidiyoruz.
Arkayı hallettik. İçeriye mi attı? Tut kalı çıktı.
Evet arkadaşlar, şimdi tutkalları sürdük. Onların kurumasını sabaha kadar bekleyeceğiz. Onlar kuruduktan sonra da o tutkalın e, fazla gelen yerlerini zımba, zımparalayacağız. O zımparaladığımız yerleri de keçeli kalemle boyayacağız. Ki e, ne deniyordu ona ya?
Aynı rengini al.
Heh, yani kamuflaj olsun diye o tutkal renkleri. Evet arkadaşlar, ikinci gün oldu. Koltuk neredeyse bitti. Boyacılar da bu arada çalışıyorlar. Böyle evin duvarlarını falan su almış yerleri hep boyuyorlar. İşte o yüzden sobanın üstü falan hep bantlandı işte. Ondan sonra koltukların bilmemleri falan da çıktı. Sobanın bacası falan. Bu arada ben de bu ağırlığı buldum. Güzelmiş.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz işte koltuk sapasağlam oldu, artık ayakta durabiliyor. İşte dün işkenceleri bağladık. İşkence dediğim arkadaşlar şu koltuğun altıyla üstünü bir böyle demir gibi bir şey oluyor. Tutturuyorsun, orada bir kolu var, onu çeviriyorsun. O iyice orayı sıkıyor, birleştiriyor. Biz de onu şöyle yaptık. Koltuğun şu arkasından bağladık. Buralar hep çıkıktı ya. Buraya getirdik. Sıktık sıktık. Hatta bakın buralarda işkence izi falan var. Sıktık sıktık. Bunlar yerine oturdu. Ahşap tutkalıyla. İsterseniz gelin bir evi dolanalım. Evet arkadaşlar, burası işte kiler gibi bir yer. Yine burası da su almış. Böyle duvarları falan hep su almış. Onlar boyanacak. Arkadaşlar burası da mutfak.
Burası da mutfak.
Dedem çalışıyor. Bu
Amele çalışıyor diyeceğim.
bu e, dolapların şu kulplarını takıyor. Burada işte sebil falan var. Evet arkadaşlar, buradan da üst katı çıkılıyor. Çıkıp bakalım bakalım. Duvarlar ne durumda? Çık Elisa. Evet arkadaşlar, burası üst kat. Böyle görüyorsunuz yatakların üstü falan hep naylon örtülü. Arkadaşlar burası bizim evimiz değil. Babamın arkadaşının evi. Bizim evimiz de diğer sitede. Evet arkadaşlar, burası banyomuz. Çamaşır makinesi çalışıyor. Şimdi şurada duşakabin falan var. Burası orta oda. İşte görüyorsunuz hep yatakların üstü falan hep kapalı. Böyle. Burası işte burası da köşe oda. Buranın üstü daha örtülmemiş. Ama örtülür. Burası balkon. Burası balkon. İleride deniz var arkadaşlar. Şu sitede de ileride deniz var. Şu sitede de bizim evimiz var. Yani karşılıklı komşu olduk. Buradan işte yol gidiyor falan. Bu da salıncak.
İp bağlı.
Evet.
Evet arkadaşlar. Biz, ben daha doğrusu ben de çalışmaya devam ediyorum.
Evet.
Ben size bu evin bitmiş, bitmiş halini göstereceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Hayır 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 hayır. Ben nasıl değilim.